İstanbul'un kalabalığına ve soğuk sokaklarına düşen altı kardeşin mücadelesi bu bölümde iyice derinleşiyor. Azize, ablalığın sadece yaşla değil, yürekle ilgili olduğunu her hareketiyle gösteriyor. Cemo da küçük yaşına rağmen bir ağabey gibi davranıp, kardeşlerini korumaya çalışıyor. Haşmet'in evinin kömürlüğüne sığınmış durumdalar. Ama orada kalıcı olmaları imkansız gibi. Bu sırada Yusuf, vicdanının sesini dinliyor. Babasının tüm itirazlarına rağmen, sokakta kalan bu çocuklara yardım etmeye çalışıyor. Kendi konfor alanından çıkıp onlara el uzatmak istiyor. Ama o kadar kolay olmuyor tabii. Çünkü sadece kardeşler değil, etraflarındaki büyükler de hayatla savaş halinde. Yavuz ise Azize'yi bulmak için İstanbul'un dört bir yanını arıyor. Annesine verdiği sözü yerine getirmek istiyor. Çünkü o da geçmişin ağırlığını omuzlarında taşıyor. Bir yandan Azize'ye ulaşmak, diğer yandan bu kalabalık şehirde tek başına ayakta durmaya çalışan altı çocuğun izini sürmek kolay değil. Tüm bu zorlukların ortasında bir de beklenmeyen bir şey oluyor. Minik Balım kayboluyor. Zaten diken üstünde yaşayan kardeşler, Balım'ın yokluğuyla tamamen darmadağın oluyor. Azize kendini suçluyor. Cemo sinirleniyor ama asıl hissedilen şey, tarifsiz bir korku ve panik. En küçükleri kaybettiklerinde, aslında tüm umutları da ellerinden gidiyor gibi hissediyorlar. İkinci bölüm, kardeşlerin sadece hayatta kalmaya değil, aynı zamanda birbirlerini kaybetmemeye çalıştıkları duygusal bir sınav gibi. Her biri farklı bir şekilde yaralı ama birlikte kalmaya kararlı. Çünkü onlar için aile artık sadece kan bağı değil, hayatta kalmanın tek yolu.